Herkese selam. Citibank bu hafta, sadece bu hafta bir hisse senedimizden 145 milyonun üzerinde alım yaptı. Bu hisse senedimizin ilginç olan tarafı bilançosu çok fazla iyi değil ama ve lakin bir hikayesi var. Altın rezervi, altın işleten şirketinin 60 ton altın, ispatlanmış altın bulunan ve yılda yaklaşık 3,5 ton altın çıkaran şirketini halka arz etmek üzere olması. İşte bu hisse senedinde Citibank bu hafta 145 milyon liralık alım yaptı arkadaşlar. Bu videomuzda Citibank'ın bu alımlarına değineceğiz. Bu hisse senedini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öte yandan Citibank'ın bunun dışında, bu hisse senedi dışında aldığı hisselerden de bahsedeceğiz. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz.
Önce yabancıların, Citibank'ın daha doğrusu alım yaptığı ayın ikisi ile ayın 5'i arasında, yani bugünle pazartesi ve bugün arasında alım yaptığı hisse senetlerine bakacağız arkadaşlar. Daha sonra da 145 milyon üzerinde alım yaptıkları bu altın madeni sahasını halka arz etmek üzere olan hisse senedimizden bahsedeceğiz. Baktığımız zaman Citibank'ın alımlarına, küçük şirketlerde de aslında küçük alımları Citibank'ın önem arz ediyor. Mesela BAHKM hissesinde arkadaşlar 20 milyonluk bir alım yapmış. 20 milyonluk alım hani 100 milyonlara göre düşük sayılıyor ama hisse senedi sığsa, tahtası sığsa orada büyük hareket meydana getirir. Gün DG'den 23 milyon, Tek MT'den 20 milyonluk bu şekilde alımlar var. Tabii ki bu şekilde alımlar çok fazla. Ben 100 milyon üzerindeki alımlara odaklanıyoruz. 100 milyonun üzerinde Citibank bu hafta ne almış? Borusan almış arkadaşlar. Borusan'ın ABD'de aldığı önemli bir ihale var. Bu ihaleden dolayı bu hisse senedi birkaç gündür agresif olarak pozitif bir şekilde yukarı yönlü hareket ediyor. Onun dışında Selçuk Ecza almış 125 milyonluk. Ben Selçuk Ecza ile ilgili video yapmıştım. Akbank Selçuk Ecza'nın hedef fiyatını 82 liraya yükseltmişti ve güzel bir bilanço açıklamıştı. Bu bilançodan sonra yukarı yönlü hareket devam ediyor Selçuk Ecza'da da arkadaşlar. 166 milyonluk gübre fabrikası alımı var arkadaşlar. 145'ti, 166'ya yükseltmişler. Şimdi Videomuzun konusu da bu. Gübre fabrikaları arkadaşlar. Buna bağlı, gübre fabrikalarına bağlı altın madeni sahası halka arz edilmek üzere. Onun için SPK'ya başvurdu. Detaylarına bakacağız. 60 tonluk bir kapasitesi var. Kanıtlanmış rezerv var. Halk Bankası'nda alım yapmış. Bankalarda alım yapmaları normal arkadaşlar Citibank'ın. O da mesela Türk Telekom'da 382 milyonluk alım yapmış. Türk Telekom'la da ilgili video yapmıştım ben arkadaşlar. Bu dönem telekom hisselerinin pozitif ayrışacağını, çünkü enflasyonun düşmesinden pozitif etkilendiğini ifade etmiştim. Vakıfbank'ta da 247 milyonluk alım yapmış. Söylediğim gibi bankalarda bu kadar alımlar normal. Batıçim'de 171 milyonluk alım yapmış arkadaşlar. Bunu <laughs> anlamadım yani. Batıçim'de neden bu alım yapılıyor anlamadım. Baktığım zaman Batıçim'de de şey de var. Yani genelde bir çıkış da var. Batıçim'e hızlı bir bakış atalım arkadaşlar. Hisse senedinde bir defa önlenemez bir yükseliş var. Şu anda RSI aşırı alım bölgesine gelmiş ama yine de hisse senedi yoluna devam ediyor. Mart ayında hisse senedi 121 liradan Batıçim 237 liraya yükselmiş arkadaşlar. Bunun yükselişi arkasında hikaye nedir diye baktığımız zaman ödenmiş sermayesi 180 milyon, net karı 158 milyon. Yani ödenmiş sermayesi kadar bir net kar açıklamış. Yıllık bazda 2,5 kat yukarı gitmiş bir hisse senedinden bahsediyoruz. Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman karnesine direkt bakalım. Borçluluğu var, çok fazla değil ama büyümesi çok kötü. Karlılığı da yine çok iyi sayılmaz arkadaşlar. Takas analizine baktığımız zaman takasta da iş yatırımda satış var. En fazla 5 kuruma baktığımız zaman garantide satış var. Info'da satış var. Sadece Citibank'ta alış var. Yani sadece bir yabancı alımı var. Şimdi bu böyle olduğu zaman böyle bir tabloda, böyle bir grafikte bana şu şey aklımıza geliyor. Acaba bıyıklı yabancı mı alıyor? Yani <laughs> bıyıklı yabancı denir bizde. Şimdi siz Citibank'ta da siz kendiniz bir hesap açabilirsiniz. Alım yaptığınız zaman yabancılar almış gibi gözükür. Böyle bir durum mu var gibi geliyor. Hisse senedi ile ilgili akışlara bakın. Mesela akışa baktığımız zaman herhangi bir şey varmış gibi, yani herhangi bir olay mı var da işte bu yukarı yönlü hareket ediyor. Exim Bank'tan kredi onaylanmış arkadaşlar. Mesela hazır betonla ilgili 2024 Haziran ayı raporuna göre faaliyet endeksi 2019 yılındaki tarihi dip seviyesine geriledi. Yani aslında sektörel olarak da bir negatif durum var ama bilemiyoruz. Şimdi benim gözümden kaçan ayrı bir haberi vardır. Başka bir sebepten dolayı bu hisse senedi yukarı yönlü hareket ediyordur ama bu yabancı alımı var. Bir taraftan, bir taraftan yabancı alımı var. Öbür taraftan ise arkadaşlar biraz önce gösterdiğim gibi takas analizinde Burada en fazla mesela iş yatırımda satış var. İşte garantide satış var. Info'da satış var. Bir yatırım fonlarında onda haftalık bazda onda da satış olmuş. Sadece Citibank'ta alış var. Burada böyle bir şey aklımıza geliyor. Öyle denir. Acaba denir bıyıklı yabancı mı alıyor denir. Ben de öyle diyorum. Burada bir bıyıklı yabancı olayım var. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Başka 100 milyonun üzerindeki alımlara bakıyoruz. 1 milyar burada 1 milyarlık bir alım var arkadaşlar. 1 milyarlık Coca-Cola alımı var. Coca-Cola'yı çok fazla almışlar haftalık bazda. Ayın ikisiyle 5'i arasında Coca-Cola alınmış arkadaşlar. 1 milyarın üzerinde bir alım var. 482 milyonluk da Migros alımı gerçekleşmiş. Öte taraftan TAV Havalimanları 340 milyonluk alım gerçekleştirilmiş. 558 milyonluk Sahol alımı var. Sahol'de normaldir. Enka İnşaat 128 milyonluk bir alım gerçekleşmiş arkadaşlar. Ayrıca Yapı Kredi 285 milyonluk alım gerçekleşmiş. Burada Yapı Kredi'deki alımlar, bankalardaki alımlar normal, diğer alımları ifade ettim ama şurada Coca-Cola'da çok yüklü miktarda bir alım var arkadaşlar. 1 milyarın üzerinde bir alım var. Bu da dikkatimizi çekti. Gelelim gübre fabrikasına. Gübre fabrikasının iştiraki altın madeni sahası şirketin halka arz haberine. Gübre fabrikaları Söğüt'teki altın madeni işleten firmasını halka arz etmeyi planlıyor arkadaşlar. Bu önemli bir halka arz olacak. 109 ton altın kaynağı bulunuyor. Bu altın kaynağıyla 60 ton altın rezervi var ispatlanmış ve 2022 yılında faaliyete geçti. Tesis yılda 2,5 ton altın üretiyor arkadaşlar. Bu şekilde hesaplanırsa 25 yılda 60 tonluk altın üretilmiş olacak. Tabii ki bu kapasitenin 6,5 tona, yıllık 6,5 tona çıkarılması planlanıyor. Yılda ülkemizde 35 ton altın üretiliyor arkadaşlar. Bu bakımdan işte bu sahanın ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz. Sonuçta devlete ait bir kurumdur. Bundan sonra tamam bu sahada işimiz bitti, bundan sonra şirketi kapatıyoruz da olmaz. Bundan sonra da yine başka üretim sahaları da verebileceklerini düşünüyorum. Dolayısıyla bu gübre fabrikalarının arkadaşlar bu Söğüt'teki Gübretaş Maden Yatırımları AŞ'yi halka arz etme planı bence Citibank tarafından satın alınıyor. Yoksa hisse senedinin grafiğine baktığımız zaman, karlarına baktığımız zaman 160 milyonluk alımı gerektirecek bir şey ben çok fazla göremiyorum arkadaşlar.
Şöyle hisse senedinin grafiğini bir incelediğimiz zaman genel olarak bakalım, hisse senedi 400 liradan bir defa 173 liraya indi. Buradaki inişin sebebi işte zaten bu altın madeni sahası bulundu, ha şöyle ha böyle hal derken hisse senedi zaten çok çıkmıştı arkadaşlar. Bir de onun dışında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı ve İran'daki bir iştirakinin böyle kırtasiye işleri diyebileceğimiz böyle kırtasiye işleri gibi basit bir sebepten dolayı buradaki bedelsiz sermaye artırımını onaylamadılar arkadaşlar. SPK onaylamadı ve bu haberden sonra 10 gün taban yedi hisse senedi 173 liraya düştü. Oradan da bir türlü daha toparlayamadı. Bursalı bir öğretmen, onun da videosunda bahsetmiştim arkadaşlar, bu hisse senedini topladı. Ama hocamız kredi de çekmiş, işte ondan sonra burada bedelsiz sermaye artırımı olacak, çok da para kazanacağız diye ve sonuçta SPK da onaylamayınca kredilerini ödeyebilmek için aldığı hisse senetlerini de satmak zorunda kaldı. Hocanın elinden de gübre fabrikalarını hissesini aldılar. Şimdi isteyen arkadaşlar o videoya bakabilir. Ben de videonun linkini buraya bir yere bırakacağım arkadaşlar. Öte yandan arkadaşlar baktığımız zaman bir yataylık söz konusu hisse senedinde. Bilançosuna, detaylarına bakalım. Zaten kar açıklamadığı için FK'sı çıkmamış. Ödenmiş sermayesi 334 milyon, net karı zararda olan bir şirket. Hisse senedinin ayrıca İslami hassasiyeti olan arkadaşların da katılım endeksinde de yer alan bir hisse arkadaşlar, rahatlıkla alabilecekleri bir hisse senedidir. Fabrikalarının detaylarına baktığımız zaman çarpanlarının iyi olmadığını görüyoruz. Söylediğim gibi zararda son 2 yıldır zarar açıklıyor arkadaşlar. Karnesine baktığımız zaman borçluluğunun yani bir tık kötü olduğunu, büyümesinin kötü olduğunu, karlılığında idare eder durumda olduğunu görüyoruz. Tabii ki devlete ait bir kurumdur. Burada borçluluğu çok da önem arz etmez arkadaşlar. Akışlarına bakalım hissenin. Kredi değerlendirmesi sözleşmesi iptal edilmiş. Özel durum açıklaması yapmış. Gübretaş Maden Yatırımları AŞ'nin SPK başvurusu sonucu %100 bağlı ortaklığı Gübretaş Maden Yatırımları AŞ tarafından halka açık ortaklık statüsü kazandırılması amacıyla Sermaye Piyasası Kurulu'na yapılan başvuru olumlu karşılandı. Yani Gübretaş'ı altın madeni sahasını işleten şirketini arkadaşlar halka arz edecek. Bunu da SPK onaylamış arkadaşlar. Bu halka arz bir süre sonra gerçekleşecektir. Önemli bir halka arzdır. Bu halka arzdan dolayı Gübretaş'a para girişi olacaktır. Bu sebepten dolayı hisse senedi pozitif etkileniyor arkadaşlar. Hisse senedinin takas analizine Baktığımız zaman burada Citibank'ın ve yatırım fonlarının büyük miktarlarda alım yaptıklarını görüyoruz. Öte yandan iş yatırımda ve ziraatte de çıkış var arkadaşlar. Çıkış var. Yerlilerde çıkış var ama Citibank'ın ve yatırım fonlarının özellikle büyük miktarlarda alım yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Yabancı pozisyonu 2024 5. ayda, 2024 7. ayda yine her iki ayda da pozitif olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii ki böyle bir bilanço açıklıyor ama yine de bakıyorsunuz yabancı alımı var. Öte taraftan fon pozisyonu var. Birçok fon burada pozisyon açmış ve fonlar da genel olarak artırmışlar, pozisyonlarını artırmışlar. Tabii ki azaltanlar da var ama azaltanlar daha az, artıranlar daha fazla arkadaşlar. Dolayısıyla gübre fabrikalarında arkadaşlar kötü bilançoya rağmen bir yabancı alımı, bir de fon pozisyonlarında artış olduğunu gözlemliyoruz. Bu gübre fabrikalarına bağlı bulunan altın madeni sahasını işleten şirketin halka arz başvurusuyla ilgili olabileceğini düşünüyorum. 60 tonluk bir rezervi var arkadaşlar. Bu şirketin önemli bir halka arz olacağını ve önemli bir şekilde şirkete para girişi olacağını düşünüyorum. Bu sebepten dolayı da burada alım pozisyonu olduğunu görüyoruz. Bugün günlük bazda %1 yukarıda ama çok önemli bir hareket başlatmamış. Yani yukarı yönlü çok agresif bir hareket bu hisse senedi başlatmamış arkadaşlar. Bununla ilgili biraz haber daha çok duyulmaya başlarsa yine pozitif hareketler olabilir ama tabii ki burada anlattığım şeyler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Bir fotoğraf ortaya koymaya çalışıyoruz. Buna siz katılmayabilirsiniz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Herkese bol kazançlar diliyorum.